Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Allahu Teala'nın rahmeti üzerimize olsun. Namazın faydaları anlatmakla, söylemekle bitmez doğrusu. En son okuduğumuz hadis-i şerif, malumunuz, hatırlayın ki kılınan namazların büyük günahların dışında kalan küçük günahları için kefaret olduğu, bir hadis-i şerifte şöyle ifade buyurulduğu, büyük günah işlenmediği sürece beş vakit namaz ile cuma namazı diğer cumaya kadar arada işlenen günahları örter. Beş vakit namaz. Demek ki namaz günahların affına vesile oluyor. Namaz kılanın günahları bağışlanıyor. Zaten namaz kılan dedik ya, günah işleyemez ki. Bakın günah işleyenlere, yalandıran, dolandıran, hırsızlık, arsızlık, edepsizlik, topluma zarar veren, kendine zarar veren, alkoldür, zinadır, fuhuştur, efendim uyuşturucudur, kumardır. Bunları yapan kişilere baktığımızda bunların namaz kılan, kılan kişiler içinden olmadığını görürsünüz. Burada hemfikiriz değil mi? Öyleyse namaz kılan insanlar bu işleri yapmıyorsa namaz bizi kötülüklerden koruyor demektir. Kötü işler yapmaktan alıkoyuyor demektir. Bak çeşmeleri çalıyorlar, yok caminin klimalarını götürüyorlar. Oluyor bunlar değil mi? Sen yapmadın herhalde. Namaz kılanlar mı yapıyor bunları? Eğer namaz kılsalardı bunu yapamazlardı. Yani burada hemfikiriz. Allah, Allahu Teala namaz kılanlara cennetini vaat ediyor. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bilin ki, anlayın ki namaz kılanın her vakit arasında işlediği günahlar affolunur buyuruyor. Ben de diyorum ki küçük günahları elbette hepimiz yapıyoruz, işliyoruz. Büyük günahları da yani neden kaçınıyoruz işte? Namaz kıldığımız için. Zaten büyük günahları namaz kılan kişiler yapmaz. Küçük günahları da namaz vesilesiyle Rabbim affediyor.
Namaz kulu Allah'a yaklaştırır. Bir, Allah'a bağladı. Neyle bağlanıyor insan Allah'a? Namazla. Hani örnek misal verdim ya geçen gün. Siz namazdayken yiyemiyorsunuz, içemiyorsunuz, elinizi tutamıyorsunuz, yürüyemiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Dünya işlerini bırakmışsınız yani. Ye desen yemiyorsun. Yürü desen yürümüyorsun. Yakala onu desen yakalamıyorsun. Elin ayağın. Alemlerin Rabbinin huzurundasın. Yani sen Allah'la bağ kurmuşsun, bağ. Ona bağlanmışsın. Değil mi? Bunlar gerçek değil mi? Namazda nereye bağlanıyorsun? Ayakkabılara. Yani bakın şu misali de verdim. Bu şeytanın şu tuzağına düşmeyin. Fikren, aklen insan dolaşabilir. Bunu önlemek mümkün değildir. Ama fiziki olarak sen Allah'a bağlanıyorsun. Bedenen Allah'a bağlıyorsun. Bağlanıyorsun. Çünkü yemiyorsun, içmiyorsun, yürümüyorsun, tutmuyorsun. Göğsünü kıbleden çevirdiğin zaman namazın bozuluyor. Allah'tan bağ kopuyor. Yani sen Allah'a bağlanıyorsun. Dünya işlerini bırakıyorsun. He, fikren dünya işlerini bırakmak o meleklerin işi. Kalben, fikren böyle bu çok zor bir iş. İnsan bundan soyutlanması, sıyrılması çok zor bir şey. Keşke kalbimizle de, gönlümüzle de, aklımızla da, fikren de tamamen bağlanabilsek, o her kişinin işi değil, her kişinin işi. Ben böyle olamıyorum diye toplumda bir sürü insan, ben diyor böyle olmazsa namaz kılmam diyor. Tam olursa olur diyor. O şeytandan işte. Çünkü Allah Celle Şanuhu meleklerine görev vermiştir. Kimisi kıyamda, kimisi rükûda, kimisi secdede, kimisi ibadette, hepsine bir gö- o görevi devamlı yaparlar. Onların dünyayla işi yoktur. Fikri, zikri yoktur. Sen melek değilsin, insansın, aklın, iraden, elin dünya işi çalışıyorsun. Onun için fikriyatını ve gönlünü tamamen ayıramazsın bu işlerden. Ayırmak da çok zor. Ama ve lakin dünya işlerinden ayrılıp Allah'la bağ kurmak müminin ancak miracı olan namazda gerçekleşir. Ve namaz kılmakla insan Allah'a yaklaşır.
Yani mutlu olmanın yolu namaz kılmaktır. Huzurlu olmanın yolu namaz kılmaktır. Yani namaz kılan insanlara sorun, cumada, bayramda, beş vakit namazda. E size sorsam yani, biraz sonra namaza kalkacaksınız. Hakikaten insan şöyle bir sıyrılıyor. Çalışan insanlar için bu önemli. Gelip de beş dakika, on dakika Allah'ın huzurunda durmak ve bağlanmak onu dinlendiriyor, ona huzur veriyor. En mutlu anım benim namaz diyor yani. Namazdaki geçen zamanım en huzurlu ve en mutlu anım diyor. Geçen bizim odabaşı da göndermiş ya, yani denekler Harvard Üniversitesi yapıyor ya, adamlar çalışıyor yani. on sekiz yaşındaki insanlara deniyorlar, soruyorlar, diyorlar ki seni mutlu eden nedir? Yani hepsi de hemen hemen şan, şöhret, zenginlik diyor. Ama yetmiş seksen yaşına geldiklerinde tabii işlerinden zenginler de var, fakirler de var. Ama işlerinden fakirlerin içinden de mutlu olanlar var. Zenginlerin içinden de mutlu olanlar var. Ama şandan, şöhretten değil, ortak nokta nedir? Sıla-i Rahim dinimizin, yani sosyal iletişim. Sen eğer Allah'la bağını koparırsan, sen konu komşuyla bağını koparırsan, kardeşlerle küs olursan, işte bunları iyi ayarlayan, kardeşiyle küs olmayan, paylaşmayı bilen, ki işte buraya paylaşmaya geldik. Bak göz göze geliyoruz, yüz yüze bakıyoruz. Biraz sonra Allah kabul etsin diyeceğiz, konuşacağız, paylaşacağız, tanışacağız. Bu bizi mutlu ediyor. Namaz sayesinde oluyor bunlar. Ve işte bakıyorlar ki yetmiş seksen yaşında ne şan, ne şöhret, ne zenginlik mutlu eden insanı sosyal ilişki, yani paylaşım. Etrafıyla uyumlu yaşaması. İşte camiye gelmek, cemaate aynı safta, aynı yöne yönelmek bizi birbirimizle yaklaştırıyor, birbirimizle tanıştırıyor. O zaman insan mutlu oluyor. Kapanın eve, hiç kimseyle görüşmeyin, konuşmayın. Yani ömrünüzü kısaltırsınız. Stres, bunalım, şeker, tansiyon, hepsi bunlar ön plana çıkmaya başlar. Dedim ya dün, yine ben camiye gelmekle hiçbir hareket yapmasam bile yürümekle, yani oraya koş, buraya koş derken, giderken, gelirken dört bin adım yapıyor yani. Vücut da hareket ediyor. İşte camiye gelmenin cemaat sevabı buradan. Ne oluyor? E yine araştırmalar, fizikçiler, efendim tıpçılar ne diyor? dört bin adımın altında hareket, yürümeyen insan hareketsiz insandır. O hastalanmaya, yani vücut eklem yerleri bozulmaya aday bir insandır. Hareket etmiyor çünkü. Ama bize namaz camiye gelmekle en azından hareketimizi sağlıyor. Eklem yerlerimizin yani sağlıklı, sıhhatli olmamızı vesile oluyor yani. Ya sayılmayacak kadar çok yani bu namazın faydaları gerçekten böyle. Evet, namazın faydalarından bahsediyoruz. Geçtik ferdi faydaları derken kulu Allah'a yaklaştırır. Siz camiye gelmekle, namaza durmakla Allah'a yaklaşırsınız. Allahu Teala'ya, yaratana yaklaşırsınız. Sevgiliye yaklaşırsınız. Sevgiliye yaklaşan, seni yaratan, yönetene yaklaşmak demek, insanı mutlu etmek demektir. Ah, sevdiğime kavuştum, değil mi? Namazda kavuşursun işte yaratan. Allah'a yakınlaştıran namazı kılanlara selam olsun. Rabbim kabul eylesin. El Fatiha.